Basın açıklaması İşkur'a. Soma'da mevsimlik tarım işçiliği yaparak geçimlerini sağlamaya çalışanların çoğunluğu kadın işçilerden oluşmaktadır. Çok zor koşullarda çoğu zaman güvencesiz çalışmak zorunda kalan mısır püskülü işçilerinin bir bölümü hukuksuz uygulamalar nedeniyle nakdi destek ödemelerini alamamaktadırlar. iki bin üç yılında özel kuruluşlar tarafından yürütülmesi yasak olan ama fiilen sürdürülen amele pazarları bütün karşı çıkışlara rağmen iki bin on altıda çıkan bir yasa ile özel istihdam büroları olarak karşımıza çıkmıştır. Böylece İşkur'un yapması gereken aracılık faaliyetlerinin bir bölümü şirketlere devredilerek işçilerin köleleştirilmesi yasallaştırılmıştır.
Evet, slogan atıyoruz. Maskeleri çıkarın. Herkes son ses bağırıyor. İşçiyiz! İşçiyiz! Haklıyız! Kazanacağız! İşçiyiz! Haklıyız! Kazanacağız! İşçiyiz! Haklıyız!